Tarihçesine dönersek, çünkü hani bu bahsettiğiniz sembolleri, ya bu artık bugün de geçerli olan bir tanım yapıyorsunuz yani. Bugün de kapsar.
Elbette.
Ama herhalde masonluğun doğuşu bu bahsettiğiniz kaygıların işte o çağdaki, o tarihteki e, dışa vurumu üzerinden mi oluyor, yoksa fiziki temel e, bazı e, süreçler mi var? Örneğin hangi tarihte biz masonluğun
Bugünkü manada masonluğun doğuşunu bin altı yüzlerin sonu bin yedi yüzlerin başına getirebiliriz. Ee, bu tabii ki bu sembollerle düşünme fikrini masonluk icat etmedi. Masonluk bunu aldı ve uyguladı.
ne oldu bin altı yüz bin yedi yüzlerde de insanlık buna tanıştı?
Çok ilginç bir dönüşüm oldu. Orta Çağ'daki inşaatçı loncaları. Yani bizim ahiliye benzetebilirsiniz. Bunlar katedralleri inşa ediyorlar. Tabii ki Katolik Kilisesi ile yakın ilişkileri var. Aydınlanmaya giden dünyada bunlara masonluk deniyor. Hatta Freemasonry, hür masonluk deniyor. Hür denmesinin sebebi de bunların bulundukları bölgenin dışında seyahat edebilme ve iş alabilme hakları var. Yani seyahat imkanları var. Bunlara hür masonluk deniyor. Bunlar inşaatçı loncası, meslek örgütü. Fakat aydınlanmaya giden dönemde bunların artık hayatiyeti bitiyor. Yani katedral yapmanın anlamı bitiyor. Dolayısıyla bu örgütler de tarih sahnesinden çekilirken bin altı yüzlerin sonu bin yedi yüzlerin başının Britanya'sında bir moda var. O dönemin bazı aydınları meslekten olmadan bu meslek örgütlerine girmeye başlıyorlar. Yani masonluğa da giriyorlar, Bahçıvanlar Derneği'ne de e, giriyorlar. Fakat masonluğun bünyesinde çok ilginç bir dönüşüm gerçekleşiyor. Ve bu aydınlar bu inşaat örgütünü bugünkü anlamıyla sembolizmayı benimseyen ve tabii bunu inşaat sembolizması üzerine kuran semboller yoluyla bir anlam arama örgütüne dönüştürüyorlar. Ha bu ne zaman? Tabii tarihte bir noktayı işaret etmek mümkün değil ama bu bin altı yüzlerin sonu bin yedi yüzlerin başında önce Londra'da bir avuç entelektüelle başlayan bir serüven oluyor. Oradan da bütün dünyaya yayılıyor.
Peki bir avuç entelektüelin anlam arama serüveni neden kilisenin tepkisini çeker? Neden belli tarihsel çatışmaların bir tarafında masonlar olur? Ee, bu anlamıyla hani kim ne anlam arayacaksa arasın, entelektüel faaliyetini yapsın rahatlığı içerisinde olmaz da bu tarihçinin içerisinde çeşitli çatışmalar, gerginlikler, organizasyonlar, örgütlenmeler e, oluşmaya başlar. E, mesela Katolik Kilisesi ile Masonların arası iyi midir?
Hayır değildir ve çok ilginç. Hani Katolik Kilisesi'nin Başta has evladı olan bu kurum bu dönüşümden sonra derhal Katolik Kilisesi tarafından aforoz edilmiştir. Bu aforoz bugüne kadar sürmektedir. Hatta geçen sene Katolik Kilisesi aforozun sürdüğünü de teyit etti. Zaten dünyadaki anti-masonik propagandanın da arkasında tarihsel süreçlerde hep Katolik Kilisesi var ola gelmiştir. Neden böyle? Çünkü bu aydınlar, yani masonluğu dönüştüren bu aydınlar, tabii o dönemin aydınlanma çağının insanları ve Katolik Kilisesi ile zaten araları yok. Yani kendileri Katolik Kilisesi ile itikadi ilişkilerini kesmiş vaziyetteler. Ve onlar biraz masonluğu kendi kiliseyle ilişkilerinin kesilmesinden kaynaklanan bir boşluk var mana dünyalarında. Bunu dolduracak bir zemin olarak görüyorlar. Ve zaten Katolik Kilisesi bunu tahammül edilmez buluyor. Yani biraz kilisenin yerine sanki masonluğu koymuş olduklarını düşünüyor. Kendisine rakip gibi e, hmm. görüyor. Hani masonluğun kiliseye rakip olmak gibi bir iddiası tabii ki yok.
Ama kilise bunu böyle düşünüyor.
Ama kilise bunu o dönemde o şekilde algılıyor. Ve ilk iş bu dönüşümden sonra masonluğu aforoz ediyor. Hala da Katolik Kilisesi'nin pozisyonu budur.
Peki o zaman şöyle bakalım. Ee, şimdi aslında eğer daha öncesinde, yani böyle bir çatışma yokken, hatta masonluk bile yokken muhtemel sonraki masonlar e, ya Katolik Kilisesi'ndeler ya da başka bir inancın içindeler, belki kimisi muhtemelen. Değil mi? Daha henüz masonluk yokken herhangi bir e, inancın içindeler. Bu anlamıyla bir de böyle verdiğiniz tarih de artık Hristiyanlığın kendi içerisinde krizler yaşadığı bir dönem. O anlamıyla masonluk biraz da Hristiyanlığın krizinin içinden mi çıkıyor geliyor?
Bunu bu şekilde söylemek mümkün elbette ki. Yani bütün o aydınlanma çağı dönemi, Hristiyanlığın kendi krizi ve masonlukta, bugünkü manadaki masonlukta o sürecin bir ürünü.